Herkese selamlar dostlarım, ben Arda, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte PUBG New State'in çıkış tarihi hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce alttan kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, zaten 21 Ekim Perşembe günü, yani yarın bize oyunun çıkış tarihini açıklayacaklar. İnşallah daha fazla bekletmezlerse. Bugün sizlere ben tahminlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ilk tahminimden başlayalım. Oyun 31 Ekim'den önce çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki 31 Ekim Cadılar Bayramı gününe denk geliyor ve PUBG New State bize bir fragman vermişti eskiden. Böyle ormanlık alanda bir adam koşturuyordu ve etrafında onu kovalayan korkuluk vardı. Bu korkuluk eğer Cadılar Bayramı etkinliğinde gelecekse oyunun çıkış yapması lazım. Bu etkinliği oyuna getirebilmeleri için. Bu yönde pek bir bilgim yok. Ben size sadece tahminimi söyledim. Burada görmüş olduğunuz gibi Paid Pass ile Free Pass var. PUBG New State'in Royal Pass'leri burada gösteriliyor arkadaşlar. Eğer doğruysa, montaj yapılmamışsa. Burada emojileri gösteriyor artık, emojili kıyafet mi olur? Royal Pass'ten gelecek ödüller mi olur? Free Pass'ten gelecek ödüller mi olur? Orasını bilemem. Air Guitar, Begging, Best Driver ve Bound var. Burada fragmanı yayınlandıktan hemen sonra yapacaklar diyor. Diğer günlerde fragmandan sonra oyunu yayınlayacaklar diyor. Eğer oyunu, yani fragmanı 21 Ekim'de çıkartacaklarsa 21 Ekim'le 25 Ekim arası oyunun çıkış yapması lazım bence. Çünkü oyun şu anda hazırdır diye düşünüyorum. Eğer dilleri de getirdilerse. Arkadaşlar, burada PUBG New State First Alpha Test diyor. Release 10 Haziran'da, 10 Haziran 2021 gününde, 2021 Perşembe gününde oyunun ilk alfa testi çıktı 10 Haziran'da. 26 Ağustos'ta da ikinci alfa testi çıktı. Bu da Perşembe günü çıktı. Şimdi 21 Ekim'de belki de oyunun çıkış tarihi verilecek. Yani çıkışı verilecek. Çünkü bakın ikisi de Ekim, ikisi de Perşembe günü, ikisi de aynı tarih. Bakalım inşallah öyle olur. Bu fotoğraf zaten %100 yalan arkadaşlar. Bunu o yüzden SS aldım. Burada görmüş olduğunuz gibi Erangel yazıyor ama bunun aslını Oyuncu HD kanalından öğrenebilirsiniz. Aslında burada Troy yazıyor. Burada ufak bir montaj yapmışlar. Aşağı kanalını bırakacağım. O videodan da bu fotoğrafın aslını öğrenebilirsiniz. Burada da sezon rankları gösteriliyor. Çerçeveler olsun, ranklar olsun. Fatih'e kasmayı da düşünmüyor değilim. Burada da rank ödülleri gösteriliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağda eldiven var, maske var, ayakkabı var, şapka var, silah deseni bile var. Pembe ögeler falan var. Sanırım onlar destansı mı bilmiyorum, artık oyun gelince öğreneceğiz. Kore Japonya tarafı bu arada.
Burada da biliyorsunuz ki oyun çok çok eskiden bize trailer vermişti ve bu trailer'da böyle bir karakter vardı. İnşallah bu karakter Winner Pass'te gelir. Çünkü üstündeki palto bir yerden tanıdık geliyor. Biliyorsunuz ki PUBG Mobile'de Miramar haritasında bu üstü alabiliyordunuz. Böyle hangarların üstünden alabiliyordunuz. Burada da ölüm şekilleri var ama ölüm şekillerinin üstünde görmüş olduğunuz gibi Delta 2B ya da Delta 28, artık o B mi 8 mi çok anlayamadım ama Delta 28 yazıyordur. Belki de 28 oyunun çıkış tarihidir. Artık bu da benim varsayımlarımdan birisiydi. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yarın verilecek haberleri size paylaşacağım. En başta dediğim gibi alttan kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.